Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Sevilerek izlenen dizinin etkileri haline devam ediyorken magazin dünyasının bile konu olan Sen Çal Kapımı dizisinde en çok beğenilen sahne ise Eda'nın ağaç altında doğum yaptığı sahne oldu arkadaşlar. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Sen Çal Kapımı dizisi yeniden başlamalı mı? Ee, artık devam kararı aldı arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Ee, yeniden başlasın mı arkadaşlar? Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımda unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni haberleri sizler duyun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.